Nefesten alkol ölçümü trafik ekiplerimizce yol kenarı denetim noktalarında çok hızlı ve pratik bir şekilde yapılmakta. Alkolmetre cihazlarının temizliği, hijyeni son derece önemli. Alkolmetre cihazları ölçüm sonrasında içindeki nefesi dışarı atan, kendisini temizleyen bir mekanizmaya sahip. Günlük olarak alkolmetre cihazlarının temizliklerini yapmakta ve periyodik olarak da kalibrasyonu, bakımları yerine getirilmekte. Durdurulan sürücüye alkol denetimi için durdurulduğunu, isterse araçlarında isterse ayakta rahat bir şekilde üfleme yapabileceklerini söylüyor arkadaşlarımız. Sürücüler görünür bir şekilde üfleme çubuklarını, ağızlıkları ilgili arkadaşımızdan almakta, kendileri almakta. Ondan sonra bu poşeti, ağızlık poşetini kendileri alkolmetre cihazına takmaktalar. Burada cihazlar her üfleme sonrasında kendisini otomatik olarak temizlemekteler. Yani cihazın içerisindeki hava, üflenen nefes otomatik olarak temizleniyor.
Protokol uygulamamız mevcut. Buyurun. Ehliyeti sizden almayacağım. Tamam. Ehliyetin arka kısmını barkod sistemiyle bakacağız.